Sonra da bir şeyler yazdım ama çalı kuşu yapışıp kaldı diyor. Bana da Her Gece Bodrum. İyi ki yapışıp kaldı ama öyle kaldı. O yıllar 20'li yaşlarımın 30'lara doğru evrildiği yıllardı. Her Gece Bodrum çizgisinde birkaç roman daha yazdım. Ölüm İlişkileri, Cehennem Kraliçesi. Bunlardan bir tek kendime dönüp eleştirel olarak baktığım vakit bir tek Cehennem Kraliçesi'nin önemli olduğunu düşünürüm. Neden diyecek olursanız artık orada kendi üslubumu bulmaya başlamıştım. Roman sanatı üzerine yaptığım başarısız diyebileceğim tecrübelerden sonra daha biraz nedir, nasıl yazılmalıdır, ne yapılmalıdır, onlar üzerine daha çok kafa yormaya başlayarak yazdığım bir kitaptır. Bugün de dönüp baktığım vakit, çok uzun yıllar sonra dönüp baktığım vakit dil ve anlatım açısından en sevdiğim kitaplarımdan biridir. Benim bir iddiam var. Üslup da tıpkı insanoğlu gibi zamanla genç, yani üslubunda bir çocukluk, bir gençlik, bir orta yaş, bir de yaşlanış devirleri oluyor. Özellikle profesyonel yazarlık yaparsanız. Cehennem Kraliçesi o genç, ateşli bir anlatımdır. Şimdi yazdıklarıma baktığım vakit belki ondan çok daha farklı, daha kolay, daha rahat yazabiliyorum ya da daha neyin nasıl yapılması gerektiğini biliyorum ama o Cehennem Kraliçesi'ndeki gençlik ateşi artık yok. Onu da çok doğal bir şey olarak kabul etmek gerekir diye düşünüyorum. Bilgideki durumumuz o senelerde bu kitaplar başta Her Gece Bodrum olmak üzere Cehennem Kraliçesi falan belli bir okur kitlesiyle beni buluşturdu. Bilgi de bana Atilla Bey o arada ayrıldı yalnız yayın evinden, Atilla İlhan, ama dostluğumuz çok şükür ömrünün sonuna kadar sürdü. Her zaman çok saygı duyduğum, sevdiğim bir insandı. <clears throat> Bilgi de Atilla Bey'in ayrılışından sonra çizgiyi biraz değiştirdi. Yani böyle bir kağıt sıkıntıları falan vardı ülkemizde o yıllarda, kağıt ithal edilmiyordu. Seka'nın kağıdıyla yetiniliyordu. Ben de yazdıklarımla hayatımı sürdürebiliyordum. Artık ailem kalmamıştı, hepsini kaybetmiştim. Maddi başka bir yerden hiçbir gelirim, bir şeyim yok. Bilgi de kitapları geciktire geciktire basıyor. Yani kitap bitiyor, baskısı bitiyor, yeni baskı yapmıyor. Yeni baskı yapmadığı vakit sizin maddi imkanlarınız daraldıkça daralıyor.
Onunla, yani yayın evinin pek ilgisi yok bununla. Bununla ilgilenmiyor. Atilla Bey bana başka yayın evine geç, hayatının parlak bir dönemindesin demişti. Yine bu tarafta bugün demek ki hep eski semtlerimin içindeyim. İstanbul Erkek Lisesi'nin oradaki Altın Kitaplar, şimdi orada değil Altın Kitaplar ama o yıllarda, uzun yıllar oradaydı. Altın Kitaplara sahibi Doktor Turhan Bozkurt, nur içinde yatsın, İlgileneceğini söyledi. Biz ilgileniriz dedi. Aslında o yıllarda Altın Kitaplar hiç telif kitap yayımlamıyordu. Tamamıyla tercüme kitaplar yayımlıyordu ve çoğu kez bunlar sevimli, güzel, duyarlı aşk romanlarıydı. Yani edebi değeri pek olan değil ama çok güzel okunabilen kitaplardı. Birden şeye başladılar, klasiklere başladılar. Batı edebiyatı klasiklerine. Bir de dedi ki Turhan Bey, yerli bir kolu da olsun istiyoruz bunların. Yani yerli edebiyatı da açılacağız. Altın Kitaplarla Bir Akşam Alacası diye bir romanımla çalışmaya başladık. 1980 yılının sonu, Aralık ayı falan tahminim öyle. Çünkü nereden diyeceksiniz? Bir Akşam Alacası benim hayatımda hem yayın evi açısından bir dönüm noktamdı, hem de siyasi görüşlerim açısından çok ciddi bir dönüm noktasıdır Bir Akşam Alacası. O güne kadar Türkiye'nin bu en çalkantılı dönemlerinden birisidir 1980'e giden günler. Sağ ve sol diye bir kamplaşmanın esareti içerisindeydi Türkiye. Yazık ki dediğiniz gibi çok doğru. Ve siz de bir taraftan olmak durumunda kalıyordunuz. Ama Bir Akşam Alacası'nda ben hayatın da daha çok hayatın getirdiği bir takım sarsıntılardan dolayı bunu kırabildim sanıyorum. O da çok önemsediğim bir romanımdır. Ve sağ ve solun kelime itibariyle, başta kelime itibariyle de bizim ülkemizin, kültürümüzün hiçbir yerinde geçerli olmadığı kanaati uyanmıştı bende. Uzaktan baktığınız vakit kimisi dev yolcu, kimisi dev solcu, kimisi ülkücü, hepsi aynı insanlar. Birbirlerine öldürtülüyorlar. Bunu da çok acı bir romanda vardır. Sahneyle yaşamıştım. Sürekli buraları yürüyerek dolaşırdım, bütün bu semtleri. Bir gün adli tıptan önünden geçerken adli tıptan Sonradan onu idrak edebildim. Ülkücü bir gencin tabutu çıkarılıyor ve 3-5 tane arkadaşı o tabutu taşımaya çalışıyorlar ama nasıl hissettilerse herhalde kıyafetler, parka modası falan var. Bende de herhalde öyle bir şey var. Onları hatırlayamıyorum. Bana git kardeşim git, sen burada olma dediler. Ben olmakta direttim. Niye direttiğimi de bilmiyorum. Yani bir sezgi, bir duyuş. Ama o bana romanın en önemli sahnesini yazdırtmıştır. Orada bütün bu sağ sol adı altında insanların siyasi sebeplerden dolayı birbirlerine kırdırılmalarının bir yıkım, memleketin başına gelebilecek en büyük yıkımlardan biri olduğunu ilk kez bu romanda anlatmaya, dile getirmeye çalıştım. Devrin de yayımlandığı yıllarda Bir Akşam Alacası hiçbir ilgi uyandırmadı. Yani zaten o kamplaşma yazarların alımı, yani yazarların okurla buluşmasına da sıçramıştı. Ya o kamptan olacaktınız ya bu kamptan. İkisinden de olmayınca yolunuz tıkalı olacakmış. Yani onu yaşadım. Hiçbir ilgi toplamadı. Sonra çok uzun yıllar sonra herhalde en az baskı yapan kitabım Bir Akşam Alacası'dır. 20-25 yıl sonra yeniden yapıldığı vakit 1900 2000'lerin 90'ların sonu 2000'lerin başında yaptığı vakit yeni bir gençlik kesiminden bir yakınlık oldu. Tabii ki bu benim adıma, yazar olarak benim adıma çok sevindirici bir şeydi. Ama o yıllarda dediğim gibi hiçbir tarafın ilgisini çekmedi. Zaten o yıllara dönüp baktığımız vakit aynı kaderi hepimiz yaşamışız galiba. Yani mesela benim çok aziz bir dostum olan değerli yazarımız Sevinç Çokun da bunu yaşamış. Sevinç Hanım o yıllarda sağda, ben solda gözüküyorum. Halbuki dünyaya bakışımız, duyarlılık çizelgemiz herhalde özdeş, birebir aynı. Ama ne yazık ki Sevinç Hanım da o yıllarda sol tarafından o şekilde harcanmış. Ama onun bir kitabı vardır, Deli Zamanlar, bir romanı vardır. Olağanüstü bir romandır. Yani o yılların Türkiye üzerindeki şiddetini, gençlik üzerindeki yıkımını, yaptığı tahribatı dile getirmek açısından olağanüstü bir romandır. Mesela o Deli Zamanlar'da hiçbir ilgi toplamamış.
Evet, yani kendimden çok bahsettim, ayıp da oldu. <laughs> Ama öyle <laughs> oldu. O yıllar öyle yıllardı. Sonra da istediğim oldu yani tek istediğim yazar olmaktı, yazmaktı. Sürüp geldi bugüne kadar. İyi kötü, acısı da oldu, tatlısı da oldu, yanlışı da oldu. Benden gelen yanlışlar da elbette oldu. Ama netice itibariyle baktığımız vakit istediğim yolda gidebilmek açısından çok şanslı bir insan olduğumu düşünüyorum. Bugün o 50 yıla dönüp geri baktığım vakit tamamıyla gençliğin getirdiği Kavak Yelleriyle o cesareti gösterip yazar olmaya sıvanmışım. Çünkü Türkiye'de yani gazetecilik ayrı, televizyonculuk ayrı ama edebiyat çerçevesi içinde kalıp yazar olmak kolay bir şey değildi hele o yıllarda. En fazla kitapların 5000, 6000 basıldığı yıllardı bunlar. Bunlarla önünüzü görmeniz biraz zordu. Sonra başka bir sorun daha vardı. Yazar olarak, edebiyat yazarı olarak ayakta kalabilmek için yayın evleri zorlardı sizi. İşte her yıl bir yeni kitap. Niye her yıl bir yeni kitap? Çünkü eskilerin bir kısmı depolarda duruyor. Yeni bir kitapla eskiler de, kitap evleri eskilerden de daha yeniden dağıtıma çıkma imkanı depoyu eritmek için. Öyle sıkıntılı dönemler oldu. Hatta iki romanı yeniden yazmak zorunda kaldım. Bunlardan birisi Ölünceye Kadar Seninim adlı, şimdi çok sevdiğim, hala bunca sene sonra sevdiğim bir kitabımdır. O kitabı çok hızlı bitirmek zorunda kaldım. Bir an önce o yılın programında yer alsın diye. Sonra yeniden aradan iki sene sonra geçtikten sonra yeni basımda oturup kitabı yeniden, tüm kitabı yeniden yazdım. Tabii ilkiyle pek alakası <laughs> olmayan bir şey oldu. İkincisi de çok komiktir. O da gene yalancılığımla ilgili herhalde. Hürriyet Gazetesi yıllar sonra tefrika roman geleneğini yeniden canlandırmak istemişti. Benim de maddi açıdan en sıkıntılı olduğum bir dönemde bana teklif ettiler. Erol Simavi Bey, Doğan Hızlan aracılığıyla bana teklif ettiler. Ben de bir para istemiştim. 2500 lira mı? Yani o zaman tabii Paraları tam hatırlayamıyorum ama o zaman için beni rahatlatacak bir paraydı. Yaşar Kemal rahmetli telefon etmişti. Sen manyak mısın, piyasayı düşürüyorsun. Yarı şaka yarı ciddi söyledi bunu. Hatta sonra Erol Simavi'ye de onun kadar temiz bir insan bulamazsın, kazıklamışsınız diye söylemiş. Erol Bey kendisi söylemişti. Valla onlar mı kazıkladı, ben mi onları kazıkladım bilmiyorum. Çünkü ortada tek satır roman yoktu. Hayal ve ıstırap. Fakat hep şeyi düşündüm. Eski romancılarımız Peyami Safa Bey, Mahmut Yesari Bey, Aka Gündüz Bey, bunlar hepsi günü gününe tefrika yazmış yazarlar. Kemal abiden de nur içinde yatsın. Bunu biliyorum, çok uzun anlatırdı. Hatta sırlarını vermişti Kemal abi. Tefrikada o gün yazacak hiçbir şey yok. Konuşmaları uzatacaksın. Durmadan paragraf, durmadan paragraf. O tefrika bölümü dolacak. Nasıl olsa bu bilgiler de var. Ben de günü gününe yazarım diye Hayal ve Istırap adlı bir olmayan kitap. Başlanmamış bir kitap. Kafamda proje var ama başlanmamış. Başladı tefrika. İşte elimde bir 10 sayfa var. Ben zannettim ki 10 sayfa, ben bir 10 sayfa daha yazacağım. Çok çabuk eriyip bitti. Yok, ertesi gün <laughs> bir şey yok. O canhıraş bir şekilde 3 ay inanılmaz bir azap. Yani hem vicdani bir azap, hem okura karşı bir azap, hem kendime karşı bir rezalet. Çıktı bitti. Yani bir şekilde bitti, bitirdik, bitirdim. Ondan sonra bir sene o kitap yayımlanmadı. Çünkü onu da oturup 2 tane roman, işte birisi Ölünceye Kadar Seni, öteki Hayal ve Istırap. Onu da oturup sil baştan terbiyeli terbiyeli kuzu kuzu oturup yazdım. O şekilde yayımlanmıştı. Valla 50 yılın maceraları, yani belirgin maceraları bunlar. Sonra gündelik hayatımda hep yazarak var olmaya çalıştım. Ama bu 50 yıl içinde hayatımda derin izler bırakan, adlarını andığım insanların dışında başkaları da oldu tabii. Bunlardan en başında geleni, hatta hayatımın en değerli insanı olduğunu düşündüğüm Behçet Necatigil'dir. Behçet Bey'i ilk kitabımla tanımıştım. Ona bizim oturduğumuz apartmanın yokuşun altındaki apartmanda, caddenin öbür tarafında otururdu. Ona ilk kitabımı götürmüştüm. Çat kapı gidilmiş bir şey. Gerçi o apartmanda tanıdık birisi oturuyordu. O izin almış, gelsin demiş. Onu götürmüştüm. O usta çırak ilişkisi hoca hayatta kaldığı dönemde yıllarca hep sürdü. Çok olağanüstü bir insandı. Çok Yani tanıdığım en başka insandı diyebilirim. Ondan daha sık onu görmek için eski yazı öğrenmeye heves etmiştim. Ama onun aslında eski yazı öğrenmekten çok Behçet Hoca'yı daha sık görmekti isteğim. Haftada bir gününe koskoca Behçet Necatigil, bir de aynı zamanda çetin koşullar altında çalışan bir insan. Bir öğretmen Behçet Necatigil, öğrencilerin ödevleri var falan filan, yığınla işi var. Haftada bir gün 2 saat ayarlandı. Cumartesi günleri ben işte eski yazıya başladık. İşte 1, 3, 5 pek yol aldığım yok. Yani adamcağız da hiç bir şey söylemiyor, devam ediyor, anlatıyor, gösteriyor, okutmaya çalışıyor. Biraz kerkör okuma falan. Bir cumartesi gittim ama böyle bir 3 ay falan geçmişti. Eski yazımızı okuma kılavuzu diye bir kitap almış. Epey yol aldın dedi. <laughs> Bundan sonra bununla devam edersin dedi. O dersler öyle bitti. Ama dostluğumuz, usta çırak ilişkimiz hiç bitmedi. Hayatımda dediğim gibi en derin izi olan insanlardan birisidir. Sonra sinema yıllarından da, senaryoculuk yaptığım yıllardan da tıpkı Behçet Bey gibi olağanüstü bir insanı tanıma mutluluğum oldu. Lütfi Akad'tır. O da Türk sinemasının çok büyük bir yönetmeni olan Lütfi Akad'tır. Lütfi Bey'de de şöyle bir şey var. 2-3 senaryo yazmıştım ben bir şeyler. Ama hep bunlar Atıf Yılmaz'la çalıştım. Halit Refiğ'le, daha ilk Halit Bey'le çalışmıştım. Bu senaryoların da bir türlü senaryo nedir, nasıl yazılır? Yani hiçbir bilgim yok. Sadece hem maddi meseleler hem de biraz da Türk sinemasına olan hayranlığım dolayısıyla sinemanın içinde olmak isteğiydi. Lütfi Bey'le üçüncü çalışmamdır Lütfi Bey'le. Yaralı Kurt diye bir çalışma. O yıllarda starlara göre hikaye yazılırdı. Belki bugün de öyle, bilmiyorum. Star, yani şu oynayacak, peşinen bilinirdi. Türkan Şoray oynayacak, Cüneyt Arkın oynayacak, bilmem kim oynayacak. Bu Cüneyt Arkın'ın üzerine kurulu bir hikaye olması gerekiyordu. Erman Film vardı. Erman Film'in sahibi Hürrem Bey de bir film seyretmiş. Çok hoş bir adamdı Hürrem Bey de. Bir film seyretmiş. Bir Amerikan filmi. Graham Greene'in bir romanından uyarlama film. İşte o filmi beğenmiş falan, ondan yapılacak. Ondan bir adapte yapılacak. Lütfi Bey dedi ki ister okuyun ister okumayın dedi. Kitabı verdi.
Bir şey adam falan, bilinmeyen adam mıydı? Böyle bir şeydi. Bir kiralık katil hikayesi. Ve Lütfi Bey dedi ki ben sizin yerinizde olsam okumam dedi. Çünkü dedi bunlar böyle adapte isterler. Halbuki insan konuyu aldıktan sonra onu kendi bildiği gibi yerlileştirmelidir demişti. Gerçekten de o senaryonun, yani o senaryoda Lütfi Bey'in sonsuz %90'ı Lütfi Bey'e aittir. Yani Graham Greene'in romanıyla hiçbir ilintisi yoktur. O filmi çalışmaya başladık Lütfi Bey'le. Baktı ki benim senaryoculuk, diyalog yazmak falan, zaten romanlarda falan da pek fazla diyalog, hala bugün yazmam. Pek ender yazarım. Hiç haberim yok, olmuyor, hepsi dökülüyor. Ama Lütfi Bey hiçbir şekilde beni kenara itip, çünkü Halit Bey ile Atıf abi, Atıf Yılmaz işin içinden çıkamadıkları vakit beni kenara itip kendileri yazdılar. Çünkü bir hız var sinemada, o hıza yetişecekler. Lütfi Bey öyle yapmadı. Her gün sabahtan 10'da, saat 10'da Lütfi Beylerin Mecidiyeköy'ün arka sokaklarında bahçe içi çok güzel bir evcikleri vardı. Villa falan düşünmeyin. Çok sade, çok yalın bir evdi. Ondan akşam 10'a kadar falan. Öğleyin eşi Şükran Hanım, maalesef o da yeni ölmüş. Yeni öğrendim. Bize yemekler yapıyor. Akşam yemeğinde onlardayım. Yani çok iyi bir durum. Bir yandan da senaryo nasıl yazılır onu öğretiyor. Ama hiçbir öğretmen edasıyla yapmadı bunu. Karşısında hakiki bir yazar varmış gibi yaptı. Paylaşarak yaptı. Sonra zaten anılarında da çok incelikle yazdı. Anılarında hatta Lütfi Bey de yalan söyledi. Ünlü bir yazardı diyor. Ona Selim diyemezdim. Benim oğlum yaşındaydı ama diyor Selim diyemezdim. Ünlü bir yazardı ve usta bir yazardı diyor. Hiç ustalıkla ilgisi yok. Beceremeyen bir yazar. Ama bir şey kattım ben filme. Kiralık katil Cüneyt Arkın, Yaralı Kurt. En sonunda bütün o karanlık geçmişinden sıyrılmak istiyor. Rehine aldığı kızı kurtarmaya çalışıyor bu kez sonda ve o uğurda ölüyor zaten. Ama kızın onun kiralık katil olduğunu anladığı andan itibaren söylediği bir söz vardır Cüneyt'e. Kır yılanı gibi bakıyorsun der. En sonunda da ölürken Cüneyt kız şey der, artık kır yılanı gibi bakmıyorsun der. Burası bana ait. Burası bana aitti. Onda da Lütfi Bey dedi ki, şimdi bu adam dedi bir star dedi. Yani bir kır yılanı sinir oynayacak adamı görürse dedi. Cüneyt için.
Fakat biz Cüneyt'le Atıf Bey zamanında, yani ikinci senaryomda Cüneyt'le birlikte çalışmıştık. Ve çok iyi dost olmuştuk. Hayatta hala en sevdiğim dostlarımdan birisidir. Anladım ki Cüneyt öyle star matar ama başka bir hikaye yazıyor, bir başka bir klasik star tipi değil. Ben de Lütfü Bey'e dedim ki hayır, Cüneyt Bey bunu okuduğu vakit hiç itiraz etmeyecek dedim. Göreceksiniz edecek dedi. Ama Cüneyt itiraz etmedi. Lütfü Bey çok şaşırdı. Dedim ki ben böyle tanıyorum bu adamı, böyle başka bir, yani şimdi insanları ilk bakışta yargılamak ne kadar, bir yere oturtmak, etiketlemek ne kadar yanlış olduğunu gösteriyor bu. Eğer koşullar el verseydi belki de Cüneyt Arkın o karate filmlerini falan onların yerine Batı'daki gibi ne kadar başka hem fizik olarak hem oyunculuk gücü olarak o kapasitede bir insandır Cüneyt. Ne kadar başka bir yerde olabilirdi ama şartlar insanları başka yerlere alıp götürüyor. Evet, başka bir kişiden de bahsedeyim. Yine o yıllarda, gençlik yıllarımda tanıdığım büyük bir usta romancımız Feride Celal. Tesadüfi olarak tanıştık Feride Hanım'la. Feride Hanım kendisi beni tanımak istemiş Her Gece Bodrum'dan sonra. Evlerine gitmiştim. Çok heyecanlıydım. Çünkü yetişme yıllarımda Feride Hanım'ın birkaç romanını okumuştum. Bunlardan da bir tanesi beni çok etkilemişti. Üç Kadının Romanı adlı bir kitabı vardır.